Hande Yener'e kocaman bir alkış.
Bedava Hande Yener konserine gidiyoruz. Bu anlatacağım şimdi bunu nasıl istediğimizi ve bunun için aynen.
Daha ne olsun? Nasıl manifestlediğimizi.
Makyaj da yapacağız bu esnada.
Aynen.
Bunu bize CeraVe yollamıştı. Gözaltı kremi. Sponsor falan değil bu arada yani.
Keşke olsa, keşke olsa.
Keşke, keşke, aynen.
Ama reklam değildir arkadaşlar.
Bir de CeraVe bir tane daha ürün yollayacaktı aslında bize ama yanlış ürünü yolladılar. Yanlış ürün de bizim yanımıza kar kaldı. O da yağlanma karşıtı nemlendirici krem. Onu da süreceğiz abi. Onu da kullanacağız sonuna kadar.
Onu da kullanalım.
Bir çekiliş vardı arkadaşlar. Hande Yener konseri çıkar belki diye katıldım. Gel gör ki bana başka bir sanatçının konseri çıktı. Biz de yani Ceylan Ertem çıktı, tamam mı?
Onu da söyleyelim mi?
Ceylan Ertem de yani bir şarkısını falan seviyorum hani.
Sesi çok güzel bir kadın ama ben de yani çok şarkısını bilmiyorum.
Bugün Boğaziçi'nde okuyorum ben. Boğaziçi'nin bir grubu var böyle tüm öğrencilerin olduğu, birbirine böyle yardımlaşma, haberleşme falan amaçlı. Orada biri dedi ki işte bu akşam Hande Yener konseri var, ben gidemeyeceğim, birine vermek istiyorum bileti demez mi?
Ve daha biz yeni konuşmuştuk. Keşke Ceylan Ertem değil de Hande Yener çıksa. O kadar çok istemişiz ki. Yani bu akşam konser var ve biz şu an makyajını yapıyoruz.
Gerçekten.
Hani öyle.
Aynen. Hani bazen diyorum ki bu manifest yeteneğimizi de gerçekten başka şeylere mi kullanabilir miydik? Yüce Rabbim.
Mesela yani. Ya da bir şey diyeceğim için mesela.
Hani mesela. Mesela.
Ben bir tık kızardım gibi.
<laughs> Biraz.
Yine.
<laughs> Dur.
Hı? Ama şey ya, ne sürersem süreyim ben de böyle kızarıyorum yani.
Bas kapatıcıyı ya.
Madem konser makyajı yapıyoruz, birazcık daha böyle renkli olsun. Daha böyle bir ışıltılı olsun.
Ya ben normalde çok ışıltı insanı mıyım? Tartışılır. Ama Hande Yener Queen'e gittiğimiz için Hande Yener Queen nasıl istiyorsa öyle bir makyaj yapacağım ben.
Ben ışıltı insanıyım. <laughs> Nasıl istiyormuş?
Nasıl? O kadın işte böyle biliyorsunuz feminen seksüelitesiyle barışık ve bunu göstermekten keyif alan bir insan olduğu için biz de öyleyiz bu akşam.
Fondöteni ve kremlerin hepsini elimle uyguluyorum. Çünkü neden olmasın?
Allah yardım etsin ya gerçekten. Ne saçımız hazır, ne giyeceğimiz giysi var. Ama olsun, Hande Yener konserine gidiyoruz ve bedava gidiyoruz.
Ben de aynayı buraya almaya karar verdim. Böyle daha iyi. Bu arada konserden önceki böyle kız kıza hazırlık, konsere gitmeden önceki en büyük keyif falan yani.
Acaba konserden daha keyifli bile olabilir mi bu kısım?
Aynen. Wet n Wild'ın şöyle bir paletini aldım. Rengi çok güzel.
Şimdi onu beraber ıslatacağız. Zeynep'in sulu boya gibi şeyleri var. Sarı bir makyaj yapayım mı?
Aa, o da çok tatlı.
Benim annemin CD şeklindeki yadigarı.
<laughs> Çok tatlı.
Lilası çok iyi bir allık oluyor. Lila allık çok severim.
Mor allıklar gerçekten çok iyi oluyor. Soğuk bir allık rengi oluyor böyle.
Aynen. Soğuk kızlar için.
Bakalım nasılmış. Çünkü çok güzel simleri var içinde.
Aşırı sedefli, çok güzel duruyor ya. Bakayım.
Ay bu ne? Bayağı bir simli.
Onu çok güzel. Tüm yüzüme sürmek istedim.
Buna bayıldım. Şu an hani orada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama.
Çok güzel görünüyor. Bak. Şöyle diyorum. Şununla şu gibi mesela. Bu da mor parıltılı. Bu ikili sanki çok iyi olabilecek gibi.
Şu anda nasıl gözüküyor oradan bilmiyorum.
Hani böyle büyük büyük sim değil. Parıltılı Winx perisi simi gibi.
Tam.
NYX sabitleyicim var benim. Onunla da sabitleyeceğiz.
Bunu da arkadaşım Almanya'dan getirdi. Kendinize bir tane yurt dışında yaşayan bir arkadaş edinmenizi tavsiye ederim.
Buradan ona da sevgiler.
Evet ya İrem.
Kaç gündür video atıyoruz? 4-5 gün oldu.
Evet.
Ve hani kim olduğunu bilmediğimiz insanların böyle o kadar motivasyon yükseltici mesajları oluyor ki. Yani o yorumlar bizi o kadar mutlu ediyor ki. Yani
Ya öyle bir dönem geliyor ki.
anlatamıyorum ya.
Aynen, hani kendini motive etmeyi bırak. Birbirini bile motive edemiyorsun bazen. Hani çünkü bir şey yapıyorsun ve karşılığında kimse yok ya karşımızda. O yüzden hani bunları yazınca siz o kadar o kadar iyi geliyor ki anlatamam ya. Ben bunu ne yaptım?
O biraz simli galiba.
Ama bu fırçaya geldi böyle kutu şey gibi.
Tamam, o sim bence. Full sim.
Nasıl ya?
Sür.
Nasıl böyle süreyim mi buraya?
Bak şimdi ben de biraz alayım.
Ha böyle mi?
Oo, bayağı iyi.
Ya iyi de ben bunu nasıl baş edeceğimi bilmiyorum. Bu şey gibi hasta çillerim çıkmış gibi oldu.
Hayır, hiç öyle gözükmüyor.
Aa evet ya, o kadar da değil.
Hiç öyle gözükmüyor. Çok güzel gözüküyor. Böyle yapalım. Ya konser değil mi? Anladın mı? Zaten normalde hep günlük makyajlar yapıyoruz. Bu biraz daha böyle bir özel olsun.
Ama ben bu simi beceremedim. Ben bu simi beceremedim arkadaşlar.
Hayır. Gayet de becerdim.
Kibir bir canavar gibi.
Gibi bekliyor pusuda.
Kuyruklarımız nasıl olmuş?
Ben şu anda şu palete aşık oldum diyebilirim.
Wet n Wild.
Bayağı beğendim. Daha böyle kahve siyah tonları da olabilir. Şu daha pigmentasyonlu bir far paleti ama onu da söyleyeyim. Onunla böyle kuyruk yaptık. Yani kameradan çok belli olmuyor ama güzel bir şeyler oldu.
Bu benim hayatımın 3. kuyruğu falan olduğu için kötüyse de hoş göreceksiniz.
Bu arada çok güzel olmuş. Bakayım. Öğrencisiyim hocam.
Hayır, tam tersi. Zeynep bana bir kere kuyruk yaptı.
Öğrencisiyim.
Öğrencim diyeceksin.
Ha, evet, pardon.
Ben senin öğrencinim.
O benim öğrencim ve çok güzel yapmış. Öğrencime bir bakabilir miyim? Canım.
Kocaman bir alkış öğrencine.
Öğrencime kocaman bir alkış. Çok güzel.
Ama biraz daha koyu ekleyeceğim.
Bir tık daha arttırabilirsin ama şeyi çok güzel. Şimdi size de söylüyorum hemen, çok önemli çünkü bu göz makyajını çok güzelleştiriyor.
Yöntem.
Koyu kahve tonları olabilir ya da istediğiniz herhangi bir renk de olabilir. Onunla şöyle uçlu fırça da olabilir. Daha ince uçlu fırça da olabilir.
Aa bende var bak, göstereyim.
Gözünüzün şurada bir bitme noktası var ya. Göz kapağınızın o arasındaki şu çizgiden yukarı doğru çekeceksiniz. Ondan sonra elinizle şu şekilde yaptığınızda bu görüntüyü elde edebiliyorsunuz. Her gün yeni bir bilgi. Bir gün deneyin, bana teşekkür edeceksiniz. Gerçekten çok güzel oluyor çünkü.
Fırçamı bulamıyorum 2 saattir.
Nerede?
Delireceğim.
Hangisiyle? Onunla mı?
Bunun kayı uçu kesik olandı. Olan fırça ha burada ya.
Ha.
Ha tamam. Bir de ben bu fırça böyle duruyor ya.
Bak onunla. Hı.
Bak böyle. Bunu şu alt çizgiden devam ettirmemiz gerekiyormuş ya. O yüzden ben bunu ters tutup böyle yukarı doğru çekiyorum.
Çok mantıklı.
Ve direkt akıyor yani. Çünkü çizgiyi görüyorum zaten.
Hı hı.
Böyle ters, ters tutun böyle. Yani normalde böyle tutulur ya bu fırça. Böyle ters tut.
Ters tuttuktan sonra orada.
Yukarı doğru kaydır.
Aynen.
Hangi? Drop It mi?
Evet.
Evet, bunu buraya atmış.
Biolis'in. Bunun bulanıp da dökülmeyeni var mı? Ya da böyle damlatmayanı?
Asla yok bence. Onun şeyinde sorun var.
Yani kaç kere aldık bunu. Yani sen de kullanıyorsun. Benimki de bu.
Evet.
Ve hani hep damlatıyor. Şunun kapağını değiştirin. Şu ambalajı değiştirin arkadaşlar.
Onlar da diyebilir ki bu fiyata bu ürünü yapıyorum kanka sen de hoş gör derlerse eğer.
Tamam. Zaten evimde hani var, sadece yanımda taşıyamıyorum hani.
Evet ama bence de gelmiş geçmiş en iyi ürünlerden biri ya.
Çok iyi. Çok güzel. Şimdi burada
Onu ben de bitirdim evet. Tabii ben rimel süremiyorum çünkü ben dünkü rimelimi çıkarmadım. İtiraf köşesi. Ben böyle bir insanım.
gayet de sürdü. Ha, kıvırdı.
Kıvırırım. Biraz daha kıvırırım artık. Biraz da şöyle.
Bu kadar güzel olamazsın. Yani fiyatını sonuna kadar hak eden bir ürün ya.
Daha
Alkışlıyorum burada.
lila allığımı süreyim de sonra bu kız dedi dedi de abi hiçbir yapmıyordu demesinler.
Sür, sürerken de anlat. Anlatmayı unuttuğum bir şey var.
Çarpıştık.
Bir şey oldu ve elektriklenme oldu.
Ben zaten allık sürmüştüm ki. Niye hatırlatmıyorsunuz?
Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Zaten Drop It'i sürdüm ya.
Güzel. <laughs> Tamam da daha fazla olması gerekiyor şu anda.
Allık kadını mıyız?
Allık kadınıyız çünkü allık hep uçuyor. Yani kalmıyor, anladın mı? Belli insanlara benziyor. Neyse.
Oo.
O yüzden allığı bol bol süreceğiz ki uçmasın.
Kızardık. Ya bir de şöyle bir detay var arkadaşlar. Benim geçen anlattığım date çocuk var ya, tamamen habersiz bir şekilde kardeşi ona bilet almış Hande Yener'e. Gideceklerini ben biliyordum. Bugün bana bedava Hande Yener bileti çıkacağını bilmiyordum tabii ki. Yine de bir saçma gibi mi?
Değil tabii ki de Hande Yener yani. Burada önemli olan Hande Yener.
Tabii tabii. Sizi tanıştıracak mıyım ben mesela? Hayır. Ama belki de evet.
Ama belki de merhaba. Merhaba. Bilemiyorum.
Konser içi değil, belki kapısının önünde falan mı 2 dakika dururuz.
Denk gelebilirsin.
Ama denk gelmezsek de saçma olur ki. Düşünsene hani söylemeyecek miyim?
Söyleyeceksin tabii. Demek ki tesadüfleri seviyor.
Ama
Tesadüf ya. Bu kadar olmaz yani. Bir şey tesadüfleri seviyordu.
bunu biz çağırdık.
Ne seviyordu tesadüfleri?
Bilmiyorum ben.
<laughs> Bilmem.
Ne seviyordu?
Bir şey seviyordu ama.
Hiç hatırlamıyorum.
Bu arada date...
Biz unutalı çok oldu.
Ah be. Sohbetli date videosu. Konuşamıyorum.
Ne? Ne Zeynep Hanım, ne söylemek istiyorsun? Diyor ki bu date videosunun şeyi var YouTube'da diyor. Biz bunu çekmiştik sohbetini diyor.
Aynen. Biz bunu çektik diyorum. Eğer bu muhabbeti, şu an anlattığımız muhabbet yarım kalıp da çok merak ettiyseniz şuradan ulaşabilirsiniz.
He.
Şuraya koyacağım.
Aynen, benim aşk hayatımı çok merak ettiyseniz eğer date'imi anlattığım bir video da var.
Tam şu anda.
Biz böyle işte. Şimdi bunu bir sıkacağım. NYX parlak bitişli sabitleyici. Şimdi çok parlıyorum gibi görünüyor ama bu kadar parlamayacağım tabii ki.
Ya çok güzel olduk ya.
Olduk.
Ben çok beğendim makyajı da. Biraz daha yakından da gösterebiliriz. Makyajın bitmiş hali.
Ben de biraz daha buraları koyu yapayım değil mi?
Böyle.
Bak seninki güzel oluyor öyle.
Ya bir tık daha şöyle uçlarını koy, ben seviyorum.
Buraları daha koyu ekleyince. Evet, olabilir.
Biraz daha arttırırız makyajı. Şuna bakın. Bak demek istediğim o çizgiyi umarım yapabilirsiniz. Daha uygulamalı da anlatırız.
Ben yaptıysam herkes yapar.
Çok güzel gözüküyor göz rengi.
Çok beceriksizim yani. Ben bile yaptıysam dedem bile yapar.
Öyle değil. O zaman
Kendinize çok iyi bakın.